Bayağı da varmış. Eğitimler alıyor musunuz orada? Veriyorlar değil mi? Ne eğitimleri veriyorlar?
Fabrikalarda sosyal sorumluluk projeleri kapsamında eğitim ve seminerler almaları gerekiyor. Daha önce BK.
Şoför sayısı 10 bin küsür. Ulaşabildik. Ulaşamadığımız insanlar var. Nasıl ulaşamıyoruz? Ancak bize neyle geliyorlar? Hocam varak eğitim varak ile geliyorlar. Hocam ceza yedim. Bize gelen en büyük eğitim kısmındaki en büyük sıkıntı şu. Bunu öğrenecektir. Mesela evet, toplum destekli polislik. Erken hocam anlatacaktır. İkinci saat ilk yardım olacak. Hariç mesela sara krizi, şeker krizi ya da boğazına yabancı cisim kaçan mutlaka kişiler olacaktır. Bunu alacağım, çok uzatmayacağım. Bilgi o kadar sürekli değişiyor ki, yani bu bilginin değişim sürecine bizim de ayak uydurmamız gerekiyor. Yani ben de size anlatabiliyorum. Yani işimden olduğumuz için, toplum olduğumuz için, yani sürekli okuduğumuz için bu bilgiyi yakalayabiliyoruz. Onun soru işareti. Yani biraz
Ama İstanbul'a girdiğim vakit bırak sanatı önce SRC belgesini soruyor. Sizin bu belgeleriniz de aynı şekilde olabiliyor. Bu da ne diyorlar? Sürekli eğitim, eğitim, eğitim. Ben 26 yıllık polis memuruyum arkadaşlar. O kadar çok eğitime gittim, o kadar çok eğitime gittim ki hala gidiyorum, hala gitmekteyim. Birazdan hocam söylediğimi kaçırmışımdır. Mesela ilk yardım dersiyle ilgili, vallahi bana her sene ilk yardım dersi versinler, her sene ilk yardım dersine giderim.